Efendim herkese selamlar. Huawei Watch Ultimate'in 2024 modelli versiyonuna bu videoda yakından bakacağız. Hatırlarsanız Watch Ultimate 2023 yılında hayatımıza girmişti ve ben o yıllarda bugüne kadar gördüğüm en şık akıllı saat olduğu için takım elbise giyerek videoyu çekmiştim. Böyle güzel bir intro da hazırlamıştık. O dönemde siyah modeli de vardı. Daha sonra bir altın renkli modelini duyurdular ama Türkiye'de satıldı mı o model bilmiyorum. Şimdi de golf teması ve golf özellikleriyle başta tasarımı yenilenen 2024 model Huawei Watch Ultimate'de karşınızdayım. İsterseniz hemen hem değişen özelliklerine hem de bize sunduklarıyla başlayalım. Birincisi Huawei Watch Ultimate'in yine kullandığı materyaller akıllı saatlerin tepe noktasında. Niye böyle söylüyorum? Birincisi kadranımızda kullanılan cam safir cam kullanıyor. Malumunuz hem saatçilikte hem de farklı sektörlerde safir cam çizilmemesi ve çok zor kırılmasıyla ünlü. Üst düzey ürünlerde kullanılan önemli bir materyaldir. Bu Watch Ultimate'in 2024 sürümünde de bulunuyor. Benim incelediğim modelin kayışı titanyum malzeme kullanıyor. Aynı zamanda daha böyle spor yaparken ya da daha sportif gözüksün isterseniz çift katmanlı HBNBR ismini verilen farklı bir sürümü daha var. Bu benim elimdeki titanyum modeli aldığınızda bu arada yedek kutu içerisinden şöyle koyu yeşil renkli ve yine daha sportif bir, hani metalden ziyade, titanyumdan ziyade daha sportif bir kullanım istiyorsanız kullanabileceğiniz yedek kayışlar da kutu içerisinden çıkıyor. Baktığımız zaman aslında Huawei Watch Ultimate tasarımsal açıdan biraz büyük saat sevenlere hitap ediyor. Çünkü 48.5 mm'lik bir kadran çapımız var. Benim gibi böyle nispeten ince bilekli bir insansanız haliyle size birazcık büyük kaçabilir. Orada hani zevkler, renkler ama saate zaten dışarıdan baktığımızda da o kallavi kadran yapısıyla biraz böyle büyük saat severlere hitap ettiği su götürmez bir gerçek. Fiziksel tuş tarafında yine yan tarafta öncelikle bir tane touch işlevi de gören, yani aşağı yukarı hareket ettirdiğinizde menülerde geçiş yapabileceğiniz, zoom in, zoom out yapabileceğiniz bir menü tuşumuz var. Onun altında varsayılan olarak spor modlarına gidebildiğimiz bir fiziksel tuş var. Bir de özelliklerini birazdan anlatacağım. Sol üst bölümde varsayılan olarak keşif modunu açabildiğimiz üçüncü bir fiziksel butonumuz var. Ama onun dışında zaten ekran tamamen dokunmatik olduğu için yine tüm kontrolleri dokunmatik ekran üzerinden de gerçekleştirebiliyoruz. Videonun başında söylediğim gibi bu aslında hem görsel açıdan içerisindeki kadranlarda da golf topuna benzeyen böyle kadranlar var. Dış tasarımında zaten yeşil rengin ve beyaz rengin buluştuğu bir dış kadran görüyoruz. Bu arada bu bahsetmiş olduğum dış kadran artık çift saat dilimine uygun bir şekilde tasarlanmış. Önceki Huawei Watch Ultimate modelinden bir farkı da bu. Özellik anlamında da aslında golf yapanlara pek çok farklı özellik sunuyor. Şunu soracağım. Eğer bu videoyu izliyorsanız ve gerçekten hayatınızda golf yapıyorsanız aşağı yorumlarda bunu belirtin. Hem şeyi merak ediyorum. Hani golf oynayan, benim videolarımı izleyen insanlar var mı? Hem de birazdan okuyacağım bu golf özellikleri sizin hayatınızda hani önemli mi? Golf oynayan biri böyle bir akıllı saat kullanmak ister mi? Merak ettiğim için okuyacağım diyorum çünkü hayatımda hiç golf yapmadığım için hani golf yapanlar için bu çok anlamlı özellikler mi?
değil mi onu merak ediyorum. Şimdi Huawei diyor ki biz diyor bu akıllı saatle birlikte 15.000'den fazla sahayı içeren bir veri tabanına sahibiz ve 3 boyutlu saha efektleriyle yeşil alanları, fairway'leri, bunkerları, ne demek hiç fikrim yok, su engellerini ve gelişmiş yeşil eğim yönlerini tüm detaylarıyla görebiliyorsunuz diyor. Önemlidir, bu güzeldir yani haritayı saatten görebilmek. Saat ekranına dokunarak harita üzerindeki herhangi bir pozisyondan ne kadar uzakta olduğunuzu ve yeşil alanı olan mesafenizi görebiliyorsunuz. Sürüş alanı modunda saat geri salınım süresi, aşağı salınım süresi, salınım temposu ve hızını gerçek zamanlı olarak izliyor ve golf oyununuzu ileri taşımanız için animasyonlu salınım demoları sunuyormuş. Bunun gibi böyle pek çok golf özellikleri var. Eğer golf yapan bir insansanız zaten sizin için şahane bir saat olacaktır diye düşünüyorum. Onunla beraber Huawei Watch Ultimate'i bazı akıllı saatlerden ayıran önemli özelliklerinden biri dalış yapan insanların da kullanabileceği bir saat olması. Çünkü burada 100 metreye kadar bir dalışı destekliyor. Onun için de Huawei diyor ki ben farklı dalış modları ile beraber bu dalış aksesuarlarını ifade eden EN 13319 sertifikasını aldım bu akıllı saat için. Aynı zamanda 10 ATM yani 100 metreye kadar suya dayanıklılık içinde ISO 22810 sertifikam var diyor. Hem golf oynayanlar için hem de dalış yapanlar için ki golf oynayan dalış da yapıyordur ya. Bunlar hep zengin sporu ya. Yani belli bir kazancın üstündeki insanların ikisini aynı anda yapıyor olma ihtimali çok çok yüksek. Tabii ki hani bu dalış ve golf birazcık bu saate özel bir konu. Onun dışında 100'den farklı spor modu, işte fitness yapıyorsunuzdur, serbest ağırlık kaldırma, GPS olduğu için dışarıda yürüyüş yapabilirsiniz, yürüyüşlerinizi görüntüleyebilirsiniz. Az önce bahsetmiş olduğum bu keşif modu var, yeni özelliklerden biri. Keşif modunda da arkadaşlar Huawei'nin sağlık uygulaması üzerinden hem Türkiye'nin farklı illerini, ben tabii ki İstanbul'da yaşadığım için İstanbul haritasını indirdim. Yapmış olduğunuz yürüyüşlerinizi, hani bir yere gidiyorsunuzdur, bir keşif yürüyüşü yapıyorsunuzdur. Haritadan görebiliyor, haritalı bir şekilde onları kaydedebiliyor ve isterseniz yapmış olduğunuz yürüyüşte bir rotada belirlendiği için başlamış olduğunuz yere saat kaydetmiş olduğu haritalarla sizi başladığınız yere de geri döndürebiliyor. Bu da sanıyorum ki böyle trekking gibi hani yürüyüş sporlarıyla ilgilenen insanlar için önemli bir özellik. Tabii ki çift GPS olduğu için GPS'ten de faydalanabiliyorsunuz. Spor tarafı bu şekilde. Sağlık tarafında bizim aslında bu işte en son GT5 modellerinde de gördüğümüz EKG çekebilme, 7/24 kalp atış nabız ölçme, EKG ile beraber damar sertliği ölçebilme benim orta çıkıyor. Sigara kullandığım için artık her videoda söylüyorum. Yavaş yavaş hani bırakmam gerekiyor. Uyku ve stres takibi, bununla beraber kandaki oksijen değeri yani SpO2 ölçümü de Huawei Watch Ultimate'de bulunuyor. Spor tarafını zaten söyledim. Yetenekler tarafında yine WhatsApp'tan ya da farklı uygulamalardan gelen bildirimleri oldukça Hani okunaklı bir şekilde büyük büyük Türkçe karakterleri de destekli bir şekilde görebiliyorsunuz ama bunları herhangi bir şekilde işte sesle yanıt verme gibi bir özellik yok. Orada malumunuz Android kullanıyorsanız emoji ile hızlı yanıt verme özelliği var ama iOS kullanıyorsanız sadece bildirimleri görüntüleyebiliyorsunuz, okuyabiliyorsunuz. O bildirimler üzerinde herhangi bir yetkiye sahibiniz yok. Tabii ki telefonunuzda dinlemiş olduğunuz müzikleri kontrol edebiliyorsunuz. Bluetooth üzerinden bu akıllı saatte bir hoparlör ve mikrofon olduğu için telefon görüşmelerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Direkt saat üzerinden eğer Bluetooth'la bağlantınız varsa bir arkadaşınızı direkt saat üzerinden arayabiliyorsunuz. Bu Bluetooth üzerinden konusunu da özellikle belirtiyorum. Bazı akıllı saatlerde LTE desteği oluyor. eSIM'i buraya yüklüyorsunuz. Telefondan bağımsız konuşabiliyorsunuz. Bu saat öyle bir saat değil. LTE desteği yok. Telefonunuza Bluetooth'la bağlıysa isterseniz telefon görüşmelerinizi saat üzerinden de gerçekleştirebiliyorsunuz. Önemli bir fark, onu belirteyim. Son olarak tabii ki Huawei'nin en iyi olduğu noktalardan biri pil ömrü arkadaşlar. Bu akıllı saatte de yine kendi kullanım verisiyle Huawei'nin sunmuş olduğu 14 günlük hani ortalama pil ömrü tutuyor. Tabii ki işte her zaman açık ekran kullanıyor musunuz? Otomatik parlaklıkta mı kullanıyorsunuz? En yüksek parlaklıkta mı kullanıyorsunuz gibi pek çok değişen var ama hani standart bir kullanıcı, ben her zaman açık ekran pek kullanmıyorum. Zaten kolumu kaldırdığımda saat uyandığı için daha 14 güne yakın 12 gün 13 gün gibi süreler görebiliyorum. Siz eğer her zaman açık ekranı kullanırsanız, parlaklık gibi konuları daha hani böyle üst düzeyde kullanırsanız hani bir hafta 10 günlük bir pil ömrü de görebilirsiniz. O tamamen kullanımıza kalmış ama hani Apple ve diğer işte Samsung'un akıllı saatleriyle kıyasladığımızda pil ömrü olarak çok çok iyi. Günün sonunda 2024 model, bu arada ben Instagram'da yeşiliyle, yani bu modelle mavisini yan yana koydum. Sizce hangisi dedim. Ben mavi galip çıkar dedim. Yeşil galip çıktı. Yeşil daha çok beğenilmiş. Bu akıllı saat en başta tabii ki arkadaşlar böyle benim son dönemde anlatmıştım birkaç videoda, mekanik saatlere ilgim başladı. Bir tane Tissot'un Powermatic 80'ini aldım. Daha sonra böyle daha kurumsal giyime uygun Seiko'nun Presage serisinden bir saat aldım. Hani ben akıllı saat kullanmak istiyorum ama mekanik saat gibi şık görünsün. Safir camı, titanyum kadranı olsun. Hani materyali de üst düzey olsun. Aynı zamanda işte yapıyorsanız golfü desteklesin, dalışı desteklesin, ekstra akıllı saat özelliklerini desteklesin diyen için harika bir saat. Tabii ki uygun fiyatlı bir akıllı saat değil ama zaten hani böyle premium golf oynuyorsanız falan olan, yani oynamayanlar da alabilir tabii de. Hani segment olarak öyle bir segmentte olduğu için fiyatını da yadırgamamak lazım. Bana yine bir indirim kuponu tanımladılar. Ekrana yazacağım. Huawei'nin kendi mağazasından. Benim bir kazancım yok bu arada, yani bir komisyon falan almıyorum. Eğer alacak varsa daha indirimli alıyor sadece. O kodu kullanarak da daha indirimli bir şekilde satın alabilirsiniz. Her zamanki gibi bu videoyu beğenerek ve yorumlarınızı belirterek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.